Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar, ben Avriyon. Bugün tek atımlı korku oyunu serimizde yeni oyunumuz olan Reverend oynuyoruz efendim. Klep sesleri varmış. Hepiniz hoş geldiniz. 1879 Gaprock tren istasyonunda diyor. 2 aydır kaçıyorum. Roger arkadaşım bana şey buldu diyor. Bir kulübe gibi bir yer bulmuş. Eski bir kilise. Kilisenin o taraflarda. Typhus ne demek bilmiyorum ama onunla şey yapılmış diyor. Orada birileri beni aramaya çalışmaz diyor. Ve oyuna girdik. Evet. Typhus, take care. Wash your hands. Cover your face with mask. Ha, Typhus dediği şey ölümcül bir hastalık sanırsam, verem falan olabilir. I should go to the church. Tamam. Church ne tarafta hocam peki? Yazıyor mu burada? Yazmıyor ki kanka, okuyamıyorum ki. Bu yoldan gidiyoruz. Tamam. Ha, church buradaymış oğlum. Tamam. Ben bilgisayardan duman çıkıyor zannettim az önce. Ama oyundan geliyormuş, soldan. Ve bu arada saçım falan kötü. Facecam'in kalitesi de oyunun çözünürlüğünden dolayı kötü gözüküyor olabilir. Şimdiden kusura bakmayın diyorum hepinizden. Had died and new guy Jim Jagger replaced him. Önceki eleman ölmüş, Jim Jagger geçmiş yerine. To the good people of Gaprock. Gaprock'un iyi insanlarına, Gaprock'un insanlarına. It is with a heavy heart that I write to inform you of the passing of your Ha, Alice Carter'ın ölümünden bahsediyor. Sabah ölmüş. Aa, 40 yıl hizmet etmiş bu şeye, kasabaya. Ama diyor kilisenin şeyleri boş kalmaz diyor. Jim Jagger geçmiş onun yerine, Tanrı'nın işini o yapacak bizim için diyor. Bugünlerde gelecek. Ha, Reverend Carter'a gösterdiğiniz şeylerin aynısını ona yapacağınızı da biliyorum diyor.
Tamam. O ölümünden falan bahsediyor. Öyle çok ekstra bir şey yok. Bunlar da mezarla anın. Burada. Abi merhaba. Reverend Jagger. Ha, bu yeni gelen eleman. Hani bir dua edelim diye insanları çağırdım ama kimse gelmiyor diyor. Hepsi hasta, hasta veya ölmüşlerdir diyor. Sen bana Roger'ın bahsettiği eleman olmalısın diyor. Ben Jim Jagger diyor. Günah işledin, çok günah işledin diyor. Ama Tanrı'nın merhameti sonsuzdur diyor. Ve seni affetmeye hazır. Eğer yaptığın şeyden gerçekten pişmansan diyor. Şu üç cesedi oraya gömmemde bana yardımcı olarak başlayabilirsin dedi. Bu plagu dediği ya verem falan büyük ihtimalle, tam emin değilim hangi hastalık olduğundan da. Bu şeytanın işi diyor bu hastalık. Ve bu kasaba yeterince acı çekti bunun yüzünden dedi. Benden bu kadar yeter. O işaretlediğim 3 yeri kaz diyor küreye alıp. Eyvallah abicim. Sen de burada oturup izleyeceksin mi kanka? İşi ben yapayım, sen izle. Kürek nerede abi? Ha, tamam. O tekte tekte mi kazıyoruz? Peki. Hocam ben mi koyayım sen mi koyarsın? Oğlum kazdık ya işte. Ha, tamam. İyice ya çocuk mu gömüyoruz bu kadar? Bizim enayiliğimiz. Tamam. Tamam bu da tamam hocam. Hemen gömelim. Ruhları şad olsun. Umarım cennete giderler. Tabii kim olduklarını bilmiyoruz ama. Tamam abi, gömdüm ben bunları. Karanlık oluyor.
Kilisenin arkasında sana ufak bir yer ayarladım. Orada kimse sana gelip bakmaz. Ama bir tıklatma duyuyorsan cevap verme diyor. Benim sesimi duyana kadar cevap verme. İyi uykular dedi. Eyvallah abicim. Kilisenin arkasında burada kalacağız. Oğlum bura zaten kimsenin olmadığı bir yer kanka. Buraya kim gelip şey yapacak? Ananı sikerim, ne oldu lan? O neydi o? Niye bir anda arkasını döndü eleman? Bu ne? Arkadaşım Roger'dan mektup. Bu Reverend'a yollamış. Bu yüzden beni aldı içeri diyor. Umarım bu mektup, ya bu klasik şey başlangıçları işte. Umarım bu mektup seni bulur, iyi bulur. Şey bir ne denir ona? Ya içim biraz şey diyor, öyle yazıyorum sana bunu diyor. Bir ihtiyacı olan bir arkadaşım var diyor. Bir zor durumda olan bir arkadaşım var diyor. İyi bir insan ama elleri kanlı, elleri kirli. Yanlışlıkla bir hayat aldı ve şimdi kalacak bir yer arıyor. Adaletten kaçmak için değil, sadece huzuru bulmak için diyor. Ama dünya bunu ona sunmuyor, ona şey yapmıyor bunu. Ama belki Tanrı yapar diyor. Senden istiyorum diyor. Yani orada biraz onu tutabilir misin, alabilir misin yanına diyor. Hani sana diyor yemin ederim diyor, o eleman diyor sıkıntılı değil diyor. Açmam ki. Ha tamam, bizim abiymiş. Günaydın. Seni uyandırdığım için üzgünüm. Dün bir problem oldu diyor. Çitler kırılmış birkaç yerde. Köpekler de şey yapmış, bayağı mahvetmiş. Yemek arıyorlarmış köpekler. Bir şey diyor. Alet çantası bıraktım kilisenin önüne. Onu al da çitleri bir yap dedi. Tamam abi. Ben bayağı şu an beleş işçiliğe çalışıyorum ha.
Kapa lan kapa. Şu altı mezara da basıyoruz da saygısızlık olmasın yani. Başka var mı? Hocam bu tarafta yok gibi ha. Ha, burada var. Tamam. Burada ben burayı kapatmadım mı kanka? Niye açık burası? Tamam, hallettik galiba ya. Hop hocam. Tamam, biz yaptık galiba. Hadi yatak ya. Oğlum orada adam mı var diyecektim. Zaten bizim abi buradaymış. Bu şey yapar diyor. Teşekkürler dedi. İki ceset daha geldi sen çalışırken. Mezarlarını işaretledim. Hani onları göm sonra boşsun dedi. Peki abi. Da kürek nerede? Ha. Tamam. Va oyunun sonu nereye varacak çok merak ediyorum ya. Abi cesetler nerede? Ne burada. Bu biraz ağırmış galiba. Diğerlerinden bir tık daha yavaş yürüyor çünkü. Tamam, bunu da alalım. Ama oyunun atmosferi garip bir şekilde güzel. Yani benim hoşuma gitti. Tamam, bunları da yapalım. Okey mi abi? İyi iş çıkardın ama şimdi beni dinle. Kötü ay yükselişte. Ve bundan kaçamazsın. Hiç kimse kaçamaz. Tek cevap kilisenin içinde orada bir kitap var. Dikkatli ol ve ne söylediğimi unutma. Hatırla. Şimdi uyu diyor. Tamam, şimdi kötü bir şey olursa kilisenin içine giriyoruz. Oradan kitabı alıyoruz. Kitap varmış orada. Onu alacakmışız. Yani burada şimdi kötü bir şey olacak büyük ihtimalle.
Ki o kötü bir şey de ya oldu galiba. Bizim abinin şapkası burada. Ananı sikerim. Oh! Ne oluyor lan? Ha, adamdan mı kaçacağız? Ha! Şu an burada durmam mantıklı mı? Aa, gelemiyor lan bu. Ananı sikeyim, geliyor. Buradan şimdi kilisenin içine kaçacağız. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allah. Oh. Vallahi ne oldu? Bu kadar mıydı? Oyun bu muydu? Yani. <laughs> Ama bence fena değildi. Yani oynadığımız diğer oyunları tabii göz önüne alırsak bir tık altta kalıyor ama yine bence o kadar da kötü olduğunu düşünmüyorum ben. Buraya kadar izlediyseniz de teşekkür ediyorum efendim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.